Dostlar hepinize selamlar. Kör Öğrenci kanalından herkese sevgiler saygılar arkadaşlar. Bugün ki gündem maddemiz gerçekten çok önemli bir gündem maddesi. Bu konuyla ilgili bir video çekme gereği duydum. Arkadaşlar malumunuz üzere özellikle İstanbul'da yaşayanlar bilirler. Bu kaldırıma arabalar park ediliyor. Yani, e, ve bu konu biz engelli vatandaşları gerçekten çok zor duruma sokuyor. Yani size göre diyeceksiniz kardeşim hani bir an yola geç. Hani bu şuna benziyor. Hani sen arabanı keyfine göre park edeceksin. Ben canımı tehlikeye atacağım. Yani bu, bu yani arkadaşlar yani zaten e, bir sürü tehlike başımızdan aşkın. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Ben bugün e, Yalova'dayım biliyorsunuz. E, geçen videoda da attıydım. Daha onu da bugün yükledim gerçi. Ya anca internet bulabildim. Her neyse Esenköy'e geldim. Anneannemin yazlığındayım. Burası E beş yoluna yakın. E beş yolunu biliyorsunuz tabii ki. E, trafik ışığı, yaya geçidi falan her yerde yok. Hani varsa da ben bulmakta zorlanıyorum artık. Allah'a emanet geçiyorum. Neyse Rabbim yardım ediyor. Rabbim koruyor. İşte bugün kaldırımdan doğru gidiyordum. Bir tane araç oraya park etmiş. Yani hani İstanbul'da bir anlayabiliyorsun yani. Tamam diyorsun işte park yeri yoktur. Kalabalık şehir, keşmekeş, idare et. Ama arkadaşlar bu Yalova öyle değil. elli tane park edecek yer var. Beyefendi tutuyor oraya park ediyor. Niye? Ne bileyim. Orası rahat gelmiş. Hiç şunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu video özellikle araç sahiplerine gelsin. Şunu düşünmüyorlar mı? Ben diyelim o yoldan geçemedim. Araç park etmiş oraya. Yola indim. Yoldan da son sürat bir araba geldi bana çarptı. Ne olur arkadaşlar? Ölürüm. Ya da sakat kalırım. Allah muhafaza. Peki bunun sorumlusu kim? E, o adam. Yani sen iki dakika daha dolaşma diye ben niye canımdan oluyorum? Bunun hesabını nasıl vereceksin? Veremezsin. Kim soracak bunun hesabını? Soramaz. Yani bundaki amacım şu arkadaşlar. Arabanızı park ettiğiniz yere dikkat edin. Bu sadece görme engellilik açısından değil. Adam engelli rampasına araba park ediyor ya. Ya oradan geçecek bedensel engelli zaten zar zor geçiyor. Bir de sen niye engel oluyorsun ya?
Ama karşılaştığımız zaman nasılsın güzel kardeşim? Kardeşinsem insan kardeşinin yolunu açar. Yolunu tıkamaz. Yani kusura bakmayın bugün e, çok doluyum. Yani bir sürü engelle baş ediyoruz arkadaşlar. Tatile geliyoruz, rahatlamaya geliyoruz. Aga yok. Orada da yok. Ya biz ne yapalım ya? <laughs> Yani arkadaşlar. Hani velhasılı kelam. Sizden ricam bu konulara dikkat edin. Ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de e, merak ettiğiniz konuları yazın. Çekinmeyin. He, ikinci bir konu daha var. E, bugün işte buralarda eczane arıyordum. Başım dönmüştü. Biliyorum burada e, Esenköy'de bir tane eczane var. O ayrı bir tartışma konusu zaten. Bir Esenköy'de niye bir tane eczane var? Turistik bir bölge. O ayrı bir konu. Her neyse. Şimdi sordum esnafa. Bir tanesi dedi ki niye tek başına çıktın ki, yanında kimse yok mu? <laughs> Allah Allah arkadaşlar, herkes gibi biz de bir bireyiz yani. Hani niye çıkmayayım? Ya da evden çıktığımda iyiyimdir. Belki başıma güneş geçmiştir. Başım dönüyordur. Bu herkesin başına gelebilecek bir olay. Hani o amca da tamam şöyle düşünüyor olabilir yani. Ee, yani engellisin zaten. Hayat tehlikelerle dolu. Sen niye tek başına çıkıyorsun? Arkadaşlar bu soruyu sormayın. Ya da böyle düşüneceğinize, yani evet hayat gerçekten engellerle dolu. Niye düşünüyoruz? Evet öyle. Ama şöyle bir perspektifte düşünürsek, evet ya bu görme engellilerin hayatı çok zor. Yani oturup bunu saatlerce üzülsek, ajitasyon müzik dinlesek hiçbir şeye fayda olmaz. Bunun yerine şöyle düşünebiliriz. Evet ya, bu görme engellilerin hayatı çok zor. Hmm. Peki ben bu zorlukları kolaylaştırmak için ne yapabilirim? Böyle düşünsek. Mesela arabamızı kaldırıma park etmesek en büyük kolaylık. Ya da park eden birini gördüğümüz zaman düzgün bir dille ikaz etsek çok büyük bir kolaylık. Ee, yani onların istediği yardımlarını yapmak. Yani adam sana bir şey soruyor. Sen tutuyorsun adamı yargılıyorsun. Ya kardeşim sen hakim misin, savcı mısın? Beni niye yargılıyorsun? <laughs> Yani hani sorduğum sorunun cevabını biliyorsan söyle. Bilmiyorsan söyleme kardeşim yani. yani. Sana ne?
Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler. Ee, tabii ki bu aralar internet sıkıntısı vardı. Çözdük. Yani bol bol video çekip bol bol video yükleyebiliriz. Yani aslında arkadaşlar videoları yüklüyoruz yüklüyoruz izlenmiyor yani. Lütfen azıcık şu videoları izleyelim arkadaşlar. Ben ee, canı gönülden çekiyorum bu videoları. Bu arada Kurban Bayramı yaklaşıyor. Hepinizin Kurban Bayramı şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Ben Esenköy civarında dolaşacağım birazcık daha. Yani bilmiyorum ne kadar daha dolaşırım. Ee, ne zaman dönerim İstanbul'a onu da çok fazla bilmiyorum ama. Ee, yani dönerim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, kafanıza takılan bir şey olursa, engellilikle ilgili merak ettiğiniz bir şey olursa tutup da Google'a <laughs> engelliler yazmayın. Yani kanal burada. Bana sorun. Yorumlara yazın, ben e, yorumlardan fark edersem size dönüş yaparım. Yani bazı arkadaşlar var yorumlara videonun başlığında, videonun içerisinde anlattığımız konuyu adam <laughs> yorumlarda sormuş. Bunda şey vardı. Hani onlara da birazcık şaşırdım. Yani dedim bu videoyu izlemeden mi e, yorum yapmış acaba? Hani kör öğrenci. Ha bu görme engelli. Şimdi video izlemeden yapıştır gitsin. Yani videoda anlattığımız konu. Yani, e, tabii ki e, hanımefendiye de yardımcı olduk. Hmm. Mesela orada bir soru vardı. Şimdi parayı nasıl tanıyorsunuz? E, parayı tanıma konusu şöyle oluyor arkadaşlar. Bozuklukları dokunarak ayırt edebiliyoruz. <clears throat> Yani e, yani tabii bu çok e, düzenli bir metot değil. Bunun için para bandı dediğimiz bir e, alet kullanıyoruz. Yani kullanıyorlar. Ben çok fazla kullanmıyorum. Ben artık o kadar çok fazla bozuk paraya dokuna dokuna e, tanıyorum artık. O para bandı dediğimizde şöyle çalışıyor. Ee, bizim alfabemize, Braille alfabesiyle yazılıyor. Hani elli kuruş, bir lira işte bilmem ne. Biz onu koyuyoruz arkadaşlar parayı. Büyüklüğüne göre şey yapıyoruz. Yani sınıflandırıyoruz yani. Bu aynı şey gibi düşünün. Ee, nasıl anlatayım size? Derece, dereceli silindirler olur ya, içine bir taş atarız. Hani su yükselir, onun hacmini öyle ölçeriz. Ee, biz de paranın büyüklüğünü bu şekilde ölçüyoruz arkadaşlar. Ee, tabii ki bazen e, şaşırtıcı olabiliyor. Döviz çıktı. Yani e, yabancı para birimleri oluyor. Onları tanımakta zorlanıyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Mutlu.